Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz bedelsiz sermaye artırımı için S P K'dan onay bekleyen hisseler ve şirketlere yönelik olarak kısa bir derleme videosu olacaktır. Hangi şirketler ve hisseler S P K'dan bedelsiz şekilde sermaye artırımı onayı bekliyor, yani bölünmeyi bekliyor. Ee, yakın geçmişte Fonet ve Lider, Lider e, Filo e, onay aldı. Bilindiği üzere S P K'dan Fonet Bilgi Teknolojileri ve Lider Turizm, e, Fonet ve Lider hisse. E, Fonet yüzde iki yüz altmış oranda bedelsiz, Lider Turizm'de yüzde yüz elli oranda bedelsiz sermaye artışı onayı almıştı. V B T yazılımda yine yakın geçmişte S P K'ya başvuran şirketler arasında yer buldu. O da S P K'dan onay beklemeye başladı. Ee, geçtiğimiz Nisan ayından bu yana neredeyse yedi sekiz aydır bekleyen Tera Yatırım var. Tera hisse yüzde iki yüz bölünme bekliyor bedelsiz olarak. Gübretaş yine uzun zamandır bekleyenlerden Haziran'dan bu yana bekliyor. Gubrf hisse yüzde üç yüz bedelsiz bölünme bekliyor. Matrix Bilgi Dağıtım Hizmetleri M T R K S hisse Mayıs'tan bu yana yüzde elli bölünme bekliyor bedelsiz sermaye artışı. Bak Ambalaj, Bakap hisse yüzde yüz bedelsiz sermaye artışı için Haziran ayından bu yana S P K'da onay bekliyor. P C İletişim Picilt hisse yüzde yüz altmış üç bedelsiz için Ağustos'tan bu yana bekliyor S P K'dan onayını. Şeker Finansal Kiralama S E K F K hisse yüzde yüz bölünme için Eylül'den bu yana bekliyor. Duran Doğan Basın ve Ambalaj e, Durdo hisse yüzde yüz seksen beş bedelsiz sermaye artışı için on dört Eylül'den bu yana bekliyor. Anadolu Isuzu, Asuzu hisse yani yüzde iki yüz bölünme bedelsiz sermaye artışı için yirmi Eylül'den bu yana bekliyor. Kasa Emtia Petrol, Kimyevi ve Türevleri Sanayi Ticaret Casa hisse yüzde bin bölünme bekliyor Eylül'den bu yana. Ege Gübre Egup hisse yüzde yüz elli bedelsiz sermaye artışı için bölünme için iki Ekim'den bu yana bekliyor. E Y G Gayrimenkul E G I O geçtiğimiz yıl halka arz olmuştu. yüzde yüz kırk iki seviyesinde bedelsiz için bekliyor. Bosch Fren Sistemleri Bfren hisse yüzde bin yüz yirmi beş bedelsiz sermaye artışı için Ekim ayından bu yana beklentide. Tuğçelik Alüminyum Tuğ L K hisse yüzde beş yüz bedelsiz sermaye artışı için S P K'dan Ekim ayından bu yana onay bekleyen şirketlerden. H T M hisse geçtiğimiz yıl halka arz olan firmalardandı. Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri yüzde iki yüz bölünme için Ekim'den bu yana S P K'dan onay bekliyor. Comfort Gıda, Comfort hisse yüzde yüz bölünme için on dokuz Ekim'den bu yana S P K'dan onay bekleyenlerden. M L P Sağlık, Medikal Park Hastaneler Grubu M Park hisse Bilindiği üzere hemen hemen her gün geri alım yapan bir şirket. M Park yüzde iki yüz bölünme için üç Kasım'dan bu yana e, beklentisini sürdürüyor S P K'dan. Martı Gayrimenkul Mırgıyo yüzde yirmi bir oranında bir bedelsiz için beklenti içerisinde Kasım ayının sonundan bu yana. Sınpam'da yine Kasım ayının sonundan bu yana yani Sönmez Pamuklu yüzde yüz bedelsiz için S P K'dan onay bekliyor. Son olarak Link bilgisayarı da bunlara sayabiliriz. yüzde iki yüz bölünme, yüzde iki yüz bedelsiz sermaye artışı için sekiz Eylül'den bu yana, daha doğrusu sekiz Eylül'de karar aldığını görüyoruz. bir Aralık Cuma günü de S P K'ya resmi başvuru yapmış. bir Aralık'tan bu yana da S P K'dan onayını bekliyor diyebiliriz. Bunlar haricinde herhangi bir hisse kaçırdığımızı düşünmüyoruz ama olan varsa yorumda da belirtebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.